Evet.
Zürafa Sokak deyince aklına gelir. Bu genelev e, tarihte evet birçok erkeği burada misafir etmiş.
Evet.
Bayanların hizmet verdiği bir yer olmuştur. Şu an son miladını dolduruyor. Doğal olarak yıkım başladı ve kültür merkezi haline getirilecek bir proje var.
Öyle mi? Evet, çok.
Gerçekleşirse bu tabii ki güzel olacak. Burada bir şey daha belirtmek lazım. Bazı iki tane e, yerin sahipleri henüz mahkemelik olduğu için netleşmedi ama e, zaman içerisinde orayı da halledecekler herhalde. Güzel bir yapıyla kütüphane şeklinde kültür merkezi e, haline gelip insanların çay içip sohbet ettiği bir yer olacak inşallah. Hikaye bu kadar.
Evet. İlginç yaşam hikayeleri çıkarırdınız ben birlikte çalıştığımız yıllarda hatırlıyorum, değil mi?
Çok, çok, çok. Yani buradaki bayanların birçoğu ben bu hayata bu şekilde e, dahil oldum gibi, düştüm gibi e, hikayelerini anlattılar. Bunları kaleme aldım.
Evet.
E, çoğunun hikayeleri acıklıydı. Yok bu da mı dediğim çok oldu. E, evet yani bu saatten sonra inşallah bu tip hikayeleri daha kimse yaşamaz. E, kötü şeylerdi yani gerçekten. E, birçoğunu da işte e, hayat hikayesi olarak yazdık.
Evet.
Ya bu saatten sonra kimse yaşamasın diyorum.
Evet, evet.
Başka ne olacak? Yani burası neden yıkıldı? Şu an ne yapılıyor? Turist, turist ve yerli.
Eskiden neydi? Belki de hiç, hiç fark etmeyenler de bu yıkımdan sonra fark etti herhalde.
Tabii ki. Tabii bu sokağı bilmeyen de çok. Yani yukarıdan geçip aşağıda ne var acaba deyip böyle bu kalabalığı merak edenler de çok olmuştur.
Evet. Evet.
Birbirlerini tanıyıp aa sen de mi buradasın diyen insanlara çok denk geldim.
İlginç hikayeleri de var yani.
O hiç, çok çok yani. Aa işte benim annem senin anneni bilmem nerede <laughs> görmüş hikayeleri gibi.
Değil mi? <laughs> Annenin orada ne işi varmış gibi değişik benzetmeler yapılır.
Tabii tabii yani. Burada insanlar erkeklerin birbirlerini tanıdığı halde görmemezlikten geldiğini gördüm.
Hmm.
Ee, aa sen burada ne yapıyorsun deyip sanki hiç bilinmiyormuş gibi böyle ilginç bir hikayemiş gibi soranları gördüm.
İlginç, evet, evet, evet,
Yani garip garip hikayeler mevcut tabii yani. Daha da çok bunu açabiliriz.
evet,
Zaman içerisinde gene paylaşırız tabii bunları.
evet, teşekkür ederiz. Karaköy deyince akla gelen ilk herhalde orası olur.
İlk etapta evet, Karaköy'e gidelim dediğin zaman erkekler arasında gülüşülür. İşte Zürafa Sokak akla gelirdi.
Değil mi? Evet.
Tabii Karaköy e, bu alanda ünlendi. Aslında Karaköy'ün bir sürü mekanları da, iş alanları da, e, bir sürü e, işte o alanda insanların işgal ettiği bir sürü işler vardı. Çelik eşyacıları örneğin mesela.
Değil mi? Evet.
Ama bunlar akla gelmez, direkt orası ya oraya mı gideceğiz diye erkekler birbirleri arasında gülüşür, şaka yaparlar.
Hırdavatçılar. Evet, doğru.
Ha, daha altta ne vardır onu bilmem. Bir altta ne vardır onu bilmem. Daha da tarihe inersen buralar öyle.
Hmm.
Ha, sende o.
Hı?
Ha, sen de biliyorsun, orada gider röportaj yapardık.
<laughs> İlginç yaşam hikayelerini konu eden yazı dizileri yapmışsınız değil mi zamanında?
Evet, birçok burada çalışan bayanların hikayelerini dinledim.
Kaç yıllarıydı?
seksen altılardan doksan küsurlara kadar bir dönem sürekli geldim.
Evet.
İçerideki işte yeni bayanlardan yeni hikayeler. İşte çeşitli gazetelerde bunlar yayınlandı.
Evet.
Hiçbirlerini hala saklarım. Burada çok büyük anıları olan insanlar var. İşte e, kötü yol dediğimiz şekle düşüş şekillerini kendileri işte dili döndüğü kadar izah edip biz de kaleme aldık.
Anlatırlardı değil mi? Evet.
Sağımda gördüğünüz yer meşhur Zürafa Sokak.
Evet.
Yani genel evin olduğu sokak. Şu an tabelası da değişti. Gördüğünüz gibi ala, Alageyik oldu. Alageyik Sokağı.
Alageyik olmuş değil mi? Evet.
Evet, yani çehre değiştiriyor burası. E, inşallah düşünülen çehreyi burada e, zaman içerisinde görürüz.
Evet. Kültür merkezi bekleniyor değil mi burada?
Evet, Beyoğlu Belediyesi'nin e, Ali Haydar Bey'in böyle bir projesi var. E, Manukyan ailesinin desteğiyle hep beraber böyle bir şeyi e, imza atacaklarını söylediler. Zaman içerisinde göreceğiz.